Şampiyonluk sevginin taraftarım ben.
Fenerbahçe'yi seviyorum. Dünyanın en güzel tribün resimlerine eşlik ettiği için.
Arnavutköy Fenerbahçeliler Derneği'nin açılışında bir araya geldik. Ben dernek başkanımıza, yönetim kurulu üyelerine ve geçmiş dönemde ilçemizde Arnavutköy Fenerbahçeliler Derneği'nin başkanlığını yapmış bütün kardeşlerimize saygılarımı sunuyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Açılan bu derneğimizin özellikle gençlerimizin hayata bakış açısını değiştireceğine inanıyorum. Ve o Fenerbahçelilik ruhuyla birlikte memleket sevgisinin, millet sevgisinin daha da artacağını şahsen düşünüyorum. Bu manada da bu tür derneklerimizin, taraftar derneklerimizin daha aktif şekilde hayata katılmasını da önemsiyorum. Tekraren teşekkür ediyorum.
Öncelikle e, Sayın Kaymakamıma, Sayın Belediye Başkan Yardımcımıza ve e, tüm misafirlerimize, tüm yönetimimize sizlerin aracılığıyla teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel organizasyona katıldığınız için. E, Arnavutköy Fenerbahçeliler Derneği olarak e, demin de söylediğim gibi iki bin on altıda biz temellerini attık. E, taraftarla buluşmamızda bir bazı sıkıntılarımız vardı kulüple alakalı. Bunun önünü aşarak artık e, iki bin yirmi iki yılında taraftarımızla buluştuk. Artık derneğimiz e, maç izlemenin yanı sıra sosyal faaliyetler, kütüphanemiz e, ve diğer e, arkadaşlarına zaman geçirebileceği güzel bir mekan oluşturdu. Yeni yerimiz Arnavutköy'ün e, zaten en gözde yerlerinden bir tanesi. Eski Perşembe Pazarı diye geçer. Ayşıl Sokak yirmi yedi numarada. Tüm Fenerbahçe taraftarını biz bu e, mabede bekliyoruz.
Bir de sivil toplum kuruluşları aslında toplumumuzun otokontrol sistemlerinden bir tanesi. Yani az önce de bahsetmiştik Sayın Kaymakamımızla. Gençlerimizin bir araya gelmesi, onların yanlış işler içerisinde bulunmaması noktasında gençlerimizi toparlayan, bir araya getiren çok kıymetli yerler. Bunlardan bir tanesi olduğu için, bugün açıldığı için çok mutluyuz. Bir Fenerbahçeli olarak da mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. İnşallah hayırlı hizmetlere vesile olur. Güzel çalışmaların olduğu bir e, mekan haline gelmiş olur diyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Çok mutluyuz, gururluyuz öncelikle. iki bin on altıda başladığımız yola e, o dönemde taraftarlarımızla bir arada değildik. Fakat bugün taraftarlarımızla birlikteyiz. Taraftarlarımız için güzel bir mekan hazırladık. E, hepimiz mutluyuz. E, daha büyük başarılara imza atacağız. İnşallah bu enerjiyle birlikte, taraftarlarımızın enerjisiyle, derneğimizin enerjisiyle birlikte takımımız da şampiyon olacak. İnşallah burada çok şampiyonluklar yaşamayı hedefliyoruz.
Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Başkanlarım, saygıdeğer misafirlerimiz ve Sarı Lacivert'e gönül vermiş tüm Fenerbahçeliler, hepiniz açılışımıza hoş geldiniz.
bin dokuz yüz yedi yılının ilkbaharında bir pazar sabahı bir araya gelen arkadaşlarla belki de sonsuzluğun gideceği, sonsuzluğa gideceği bilmeden ektiği bir tohumun öyküsüdür bu. O tohum filizlenip yüreklere uzanan bir ulu çınarın gönülden gönüle yol alan bir palamut dalının öyküsüdür. Saflığın, temizliğin, isyanın, direnişindir öyküsü. Öylesine bir aşktır ki bu, denizleri aşar, öylesine büyüktür ki içine sığdıramazsın taşar. Armamızda bulunan beyaz alan temizlik ve açık yürekliliğin ifadesidir. Kırmızı alan safiyet ve Fenerbahçeliler arasındaki sevgi ve bağlılığı belirten bayrağımızı da sembolize etmektedir. Lacivert alan asaleti temsil eder. Sarı alan ise Fenerbahçe için duyulan gıpta ve kıskançlığı. Yeşil alan ise palamut dalıdır. Fenerbahçeli'nin güç ve kudretini sembolize etmektedir. Ve bizler de Arnavutköy'de bu armanın takipçisi ve taraftarı olacağız. Arnavutköy Fenerbahçeliler olarak iki bin on altı yılının Mayıs ayında temelini attığımız derneğinin bugün taraftarıyla buluşturmanın onurunu yaşıyoruz. Bu zaman zarfında daha önceki başkanlarımız Sayın Ferit Fidan, Sayın İsrafil Cingöz ve Sayın Güven Gökçe'ye çok teşekkür ediyorum. Ve bu şanlı bayrağı en iyi şekilde temsil etmeye bizler devam edeceğiz. Teşrif ettiğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Ve Sayın Kaymakamım, ilçe başkanlarım ve tüm misafirlerimiz bizi yalnız bırakmayıp bugün buraya geldikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Asıl olan Fenerbahçe'dir.
Sayın Belediye Başkan Yardımcımız, kıymetli misafirler, değerli Fenerbahçeliler, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bu aşkınız, bu heyecanınız bütün toplumsal konulara, devletimizin, milletimizin birliğine, beraberliğine olan aşkınızla beraber artsın. Bugün bu derneğin, lokalin açılışında burada bulunan bütün misafirleri tekraren saygılarımla selamlıyorum. Hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.